Bazen bir film çeker, bir resim yapar, bir müzik besteler ya da bir kitap yazarız. Fakat yaptığımız iş bizce umduğumuz sonucu getirmediğinde de ceplerimizde hayal kırıklığıyla döneriz gerisin geri. Oldukça tanıdık bir duygu bu. Hem kendim çokça geçtim içinden hem de etrafımda bu duyguları yaşayan onlarca arkadaşım oldu. İnsan bir kez ceplerinde hayal kırıklığıyla dönünce de geri, bazen yıllarca nafile yere kaderin gelip gönlünü almasını bekliyor. Peki nedir bu yaşadığımız ağır hayal kırıklığının sebebi? Elbette ki hayal kırıklığı yaşamak normal bir şey ama ben fazla olanından, bizi küstüreninden, en önemlisi yapacağımız işi yapmaktan vazgeçireninden bahsediyorum. İnsan yaptığı işler aracılığıyla biraz görünmek, tanınmak ve bilinmek de istiyor. Hepimizin en tabii ihtiyaçlarından bu. Fakat bu ihtiyaç bazılarımızda diğerlerinden daha fazla. Nedenini pek fazla irdelemeyeceğim çünkü sanırım artık hepimiz biliyoruz bunun çocuklukta doyurulmayan ihtiyaçlarla bağlantılı olduğunu. Hal böyle olunca da yaptığımız işin samimiyeti kaçıyor. Yani o işi, salt o işi yapmaktan duyduğumuz keyif ya da motivasyondan ziyade bu içsel giderilmemiş çocukluk duygumuzu tatmin etmek için yapıyoruz. Böyle olunca da diğerlerinin arasında onlara benzeyen, özgünlüğünü yitirmiş işler çıkıyor ortaya. Sosyal medya mesela bu yönümüzden çokça besleniyor. Saniyeler içerisinde diğerlerinin, benzerlerinin arasında kaybolup yok olup gidecek gönderiler paylaşıyoruz. Ama yine de bir türlü tatmin olamıyoruz. İnsan dolduğu için taşmalı ama bugünlerde daha çok boşluklarımızdan saçılanlar yayılıyor etrafa. Peki nedir bunun reçetesi? Aslında ben hiçbir şeyin bir reçetesi olduğunu düşünmüyorum. Ama tüm çözümlerin insanın kendine bakmasından ve kendiyle samimi bir şekilde, hakiki bir şekilde yüzleşmesinden geçtiğini düşünüyorum. Sanırım bunun için de öyle. Bir bulut mesela dolduğunda yağmur olup düşecektir toprağa. Ama ne zaman yağayım, yağmayayım mı? Ya da <clears throat> yağmuru yağdırdım ama insanlar buna yeterince tebessüm etmedi diye küsmeyecektir. İnsan da kendiyle yüzleştiğinde bulut gibi bir dönüşüme girecektir zannımca. Hal öyle olunca da hayallerimizin peşinden koşarken bir maraton koşucusu gibi hedefe varmak için soluk soluğa çırpınmak yerine belki bir doğa yürüyüşçüsü gibi manzaranın keyfini çıkarak yürümeye de başlayabiliriz.